Hiçbir zaman insan Allahu Zülcelal'i unutmayacaktır. Evvela zikir yapacaktır ta bu makama ulaşıncaya kadar. Evradını çekecektir, zikrini çekecektir, ibadetini yapacaktır ki böyle bir halete ulaşıncaya kadar. Yani Allahu Zülcelal her an bana nazır ve hazırdır. Bu hale varıncaya kadar o zaman hiçbir anda Allahu Zülcelal'i unutmaz. Her zaman namazda olduğu gibi belki daha da şekilde Allahu Zülcelal huzurunda oluyor. Yediğinde, içtiğinde, yattığında, ticaret yaptığında, her konuda o zaman Allahu Zülcelal'in Azze ve Celle huzurunda oluyor, kendini öyle his ediyor. Bir insan namazda olduğu gibi nasıl böyle yeme, içmekten ve bazı hareketlerden kendini koruyorsa aynen, çünkü o zaman diyor ben Allah'ın huzurundayım. Yemeden, içmekten, bazı hareketlerden insan kendini koruyor az çok namazda. Çünkü diyor ben Allah'ın huzurundayım. Halbuki her zaman Allah'ın huzurundadır. Eğer o hale varsa, sürekli Allah'ı zikretse bilecek ki Allah'ın huzurundadır. O zaman muhalefet yapmaz. Ve en la yekhafe fillahi levmete laim. Bir de hiçbir kınayıcının kınamasından dolayı Allahu Zülcelal'in emrini yerine bırakmayacaktır. Bu Allah'ın emridir, rızasıdır. Ben ne yapacağım? Kim düşman olsa olsun, kim bana karşı olsa olsun, madem ki Allah buna razıdır, Resulullah buna razıdır, bundan vazgeçmeyecektir ve bütün düşmanı da kendi karşısına alacaktır ve galip de olacaktır.